Patron çıldırdı efendim. Patron çıldırdı. Evet, gördüğünüz gibi böyle eve geldiğim <laughs> zaman ne yapacağımı şaşırıyorum. Ee, normalde işte beni tanıyanlar bilirler. Çok sık e, ev eşyalarının yerlerini değiştiren birisiyimdir normalde. E, fakat mobilyalarımın son hali nedeniyle biraz büyükçeler. Dolayısıyla da onları artık çok fazla evin içinde döndürecek alan bulamıyorum. Tabii ki çiçeklerimin de varlığı e, bunda çok büyük etken oluyor. E, o yüzden de böyle yapacak, işte uğraşacak bir şeyler arıyorum kendi kendime galiba. E, bu sefer de kendime başka bir fikir buldum. E, istedim ki evin içerisinde bir tane böyle minik bir e, doğal göletçik yapayım istedim. E, bir takım malzemeleri aldım. E, uygun fiyatlı hepsi de. E, üç tane de minik yavru daha aldım. E, artık üç yavrunun da yine ebeveynliğini üstlendim. Umarım onlarla da birlikte uzun ömür geçirebiliriz. Şimdi sizlerle hiç vakit kaybetmeden, ben de bilmiyorum ortaya ne çıkacak, nasıl bir şey çıkacak, evin hangi köşesinde olacak, işte koyduğum yerde olacak mı, olmayacak mı, en ufak bir fikrim yok. Böyle doğaçlama olarak e, sizlerle birlikte bu videoyu bu şekliyle paylaşmak istedim. Evet, başlıyoruz. Şimdi hemen ilk önce evin şu köşesini boşaltmaya başlıyorum. Bakalım ne çıkacak, ben de bilmiyorum gerçekten. Çiftlik Sevdam. Yani böyle yukarıda da olursa nasıl olur bilemedim bir sehpanın üstünde. Ee, görüş alanında da olsunlar istiyorum. O yüzden şeffaf bir e, leğeni tercih ettim aslında. Sanki böyle yerde daha mı hoş olacaklar? Sevgili kamera kızım.
Ben oyumu yüksekten yana kullanıyorum.
Yüksekten yana mı kullanıyorsun?
Hı hı.
En kötüsü indiririz canım aşağıya. Ne olur?
Tabii.
Okey. Şöyle iki üç kişi herkes el attığı zaman herhalde hallederiz. Şimdi elimde birazcık lav taşları var. Şu kala çiçeğim. Zaten bu suyun içerisinde bakıyorum.
Efendim sevgili fil kulağımdan burada hepinizin önünde özür diliyorum. <laughs> Canım benim, özür dilerim. O bir fil kulağı. Ben ona kala çiçeği dedim. Gerçekten e, kala bu çünkü. E, bunu da suyun içerisinde bakıyorum, besliyorum. Yine çok sevdiğim, evlerimizde e, çok fazla bilmediğimiz e, Çin para e, çiçeği de deniyor. E, Cüce lotus da deniliyor adına. E, Aqua vulgaris ya da e, hidrofonik e, vulgaris deniliyor. Türkçe adını bilmiyorum. E, su içerisinde yaşıyor. Doğal ortamında. Şurada araya saplamış olduğum <laughs> bir adet mum çiçeği <laughs> var. Onu alıyorum. Şuradan bir tane telgraf bakın hemen vermiş. Köklenmiş. Bu Aqua vulgarisler balçık ortamlarda. Onu şöyle koyalım. Şuraya getirelim şöyle. Bir nevi e, nilüfer gibi, lotus çiçekleri gibi, zaten dediğim gibi bir diğer adı da cüce lotus da deniliyor. E, çiçekleri var ama önemsiz çiçekler, önemsiz çiçeklenmeler yapıyor. Ama suyun yüzeyinde böyle o yaprakçıklar e, havaya kalkıyorlar. Ellerim ne güzel pislendi. Bakar mısınız? Çok seviyorum böyle pislenmeyi. Bir hata daha olduğunu düşündük, karar verdik. Ee, bunun biraz fazlaca toprak olduğuna karar verdik. Ee, suyu aşırı bulandırma riskine karşı şimdilik şunu şöyle alıyorum. Gidiyorum, bunları yıkıyorum. Tekrar geri geliyorum. Hidrokotil vulgarisimi aldım, götürdüm, yıkadım güzelce. Şimdi şöyle azıcık şöyle tutunacak kadar şöyle, maksat yüzdürmesin. Evet. Böyle bir şey. Tabii ki bir şeyler yaparken derhal aklıma başka şeyler geliyor. Aklıma ne geldi? Şöyle Elimde efendim beyaz taşlarım var. Bunlarla da şöyle bir
A!
yin yang oluşturabilirim diye bir anda kafamda ampul çaktı. Ben yine bütün evi pislettim ve dağıttım. Yaramaz çocuğum ben. Elimde yine böyle doğadan edinmiş olduğum bir tane dal parçam var. Şöyle vulgarisi çok ezmemeye özen göstererek onu şuraya saplıyorum ve gidiyorum. Bunlar bebek orkidelerim, ekvatrisler su kültüründe yaşıyorlar zaten. Şöyle oturtursak, sonra da temizliğini güzelce şuradan steril makasla bazı kökleri alırsak güzel olacaktır. Bunlar şimdilik dursunlar. Ee, daha sonra duruma göre bunları e, şöyle ağaca da monte edebilirim. Evet, bir ip yardımıyla onları o şekilde ağaca bağlayabilirim. Onları da fısfıslayarak, çünkü gerekli nemi de alacakları için gayet güzel olacaklardır o zaman. Evet, bence bu kadarı şimdilik yeterli, en azından ne olduğunu göreceğiz. Şöyle Dünden beri beklettiğim suları dökmeye başlayacağım. Bu birazcık vakit alacak. O yüzden size suları döktükten sonraki haliyle videomuzu tekrar paylaşmaya devam edeceğiz. Efendim suyumuzu da doldurduk. Şimdi havuzumuza şöyle bir son dokunuşu e, sevgili kamera kızımdan rica edeceğim. Şöyle eliyle. Evet. Aslında daha dünya kadar deniz kabuklarım var. Neler var, neler var, neler var. Ama henüz Elif onları görmediği için o midye kabuğunu buldu. Onu oraya koymak istedi. Neyse bakacağız artık. Şimdi sıra geliyor az sonra en ama en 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 önemli kısımlardan birisine. Şimdi yeni yavrucuklarımı e, suyla buluşturacağım. Efendim şimdi geldi sıra balıklarımızı yeni yuvalarıyla buluşturmadan evvel yapmamız gereken önemli bir iş var. Bu e, balıkların içinde yaşadığı eski suydu. E, şimdi yeni sudan bunun içerisine e, bir bardak yeterli midir e, sayın?
Önce biraz bir koy, sonra biraz daha koyacağız beklettikten sonra.
Ben bu akvaryum konusunda çok fazla iyi değilim. E, Elif çok küçükken tabii akvaryumumuz yine böyle bu şekildeydi. E, yani özel olarak hiçbirini öldürmemiştim. Ecelleriyle öldüklerini düşünüyorum o çocukların. <laughs> E, bakalım şimdi yeniden <laughs> hatırlamaya çalışıyorum.
Ay.
<laughs>
<chuckles> Ha.
Diyorsun.
Hayırsın.
Evet, balıklarımızın eski sularının üzerine yeni suları ekledik. Ve şimdi çok şöyle korkutmadan kendilerinin girmesini sağlayalım. Şöyle. Evet. Çık bakalım. Elif, bunlara bir isim verelim. Japon balıklarımızın adı ne olsun?
Japonya.
Ya.
<laughs> Toyota.
<laughs>
Japonya güzel.
Bu Ja. Bu Ja. Şu büyük olan siyah kuyruklu Ja. Ortancı olan Pon. <laughs> Şu Pon. Ve Ya.
Ya. <chuckles>
Evet, bir yorgunun kahvesini hak ettik tabii ki sevgili yönetmenimle birlikte. Şimdi şöyle güzel bir Türk kahvesi yaptık kendimize. Efendim, bu işe başlarken aslında e, bu kadar keyifli olabileceğini hayal etmemiştim işin açıkçası. Evin şu anda bir alanında, bir köşesinde çok güzel bir Feng Shui köşesi oluşturmuş oldum. İşte ateş, su, toprak, hava, e, hepsinin bir arada olduğu, e, keyifli vakit geçirebileceğim, arkadaşlarımla, dostlarımla, sevdiklerimle birlikte olabileceğim çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. E, hayallerimin bana göre üstünde oldu. Yine her şeyi işte çok ucuza getirdik. E, sadece balık parasına işte evde leğen <laughs> vardı. E, sadece balıkları aldık. Geri kalan her şey evde olan şeylerdi. E, bütün işte dekoratif e, kullandıklarımız hepsi hepsi. Tabii çok daha yüksek rakamlarla da bir şeyler hazırlanabilir. Ee, biz bu şekliyle işte en ucuza mal edebilmiş olduk. Uyduruk bir rakam balıkların parası sadece sonuç itibariyle. E, hepinize tavsiye ediyorum. İnsanı çok rahatlatan, belki bir meditasyon köşesi olarak kullanabileceğiniz, işte evinize böyle bereketi, bolluğu, sevgiyi, aşkı, keyfi, sağlığı çağırabileceğiniz e, çok keyifli bir köşe sizin de olabilir. Neden olmasın? Önümüzdeki hafta sizlerle yeniden buluşabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.